Günaydın, günaydın, günaydın. Efendim <laughs> yine lokasyonumuz maalesef bugün aynı. Her zaman konfor alanımızdan çıkamıyoruz. E, çünkü bazen zamanla yarışıyoruz. Ya da koşullar bizi oraya doğru itiyor. Neyse efendim, haftanın ortası. İçimiz yine de her şeye ve her şeye rağmen umutla dolu. Umutla dolu olmalı. Neden biz umutla dolu olalım ki? Umudu yayalım yani. İyiliği, insanlığı ben dediğim gibi ömrümün nefesimin yettiği kadar anlatmaya devam edeceğim efendim. En basitinden mesela sabah çıkıyoruz. Bir şekilde ulaşım, toplu taşıma, otobüs dolmuş. Öncelikle işte bu e, kritik zamanlarda neye dikkat ediyoruz efendim? Salgınlara. Ben her zaman elimde minik bir parça peçete, bir kağıt parçası bulunduruyorum. E, maalesef ki tabii ki maske e, henüz daha çok böyle yayılmadı ama herhalde hava biraz daha serinleyince salgın yayılır. Yani salgın derken insanlar öksürmeye, hapşırmaya başlar. O süreçte maskenizi mutlaka bulundurun. Ee, ama tabii ki insanlarda da kabahat. Ben dikkat ediyorum ama o hasta olan kişi beni hasta etmemek için dikkat etmiyor. Yani hepimizde bir sorumluluk olmalı. Hayır, bunlar komik uyarılar ama işte dünyayı nasıl koruruz, kendimizi nasıl koruruz? İşte ne bileyim, yere çöp atmayarak. Umumi yerlerde, evinizde de olabilir. Kullandığınız suyu, bunlar tükenir kaynaklar bakın. Veya elinizi kullandığınız peçeteleri, ya işte bir, bir tane yetiyorken ikinciyi koparmayın oradan. Bir tane kuruluyorsa elinizi bir taneyle kurulayın. İkinciyi ziyan etmeyin. Gerek var mı? Yok. Yani bunlar belki komik <laughs> ilkokul çocuğu seviyesinde uyarılar ama başka çare olmayınca işte bunları da söylüyorsunuz. Ee, ya gerçekten su ama ciddi bir ön, önemli bir şey. Şu an kullandığımız su belki de artık hani en uç noktadaki kaynaklardan e, şey suyun dibi. Yani bunu hiçbir kuvvet yaratamaz. Yani su yağarsa, kar yağarsa, yağmur yağarsa olacak bir şey. Çöp atmamak, e, fazla tüketim yapmamak, e, sıfır atık falan filan yani. O yüzden efendim söyleyecek çok şey var da <laughs> yolumuz kısıtlı. Güzel bir gün olsun. Görüşmek üzere.